Siber güvenlik ve yazılım Crack Exe videolarının yepyeni versiyonunu çekeceğim. Hem siber güvenlikte hem de yazılımla ilgili hayallerinizin içinden geçeceğim oğlum. Moralinizi bozacağım. Duvara çarpmanıza neden olacak berbat gerçeklikleri önünüze süreceğim. Ve bununla beraber tabii ki bir Can Değer klasiği olarak bunlardan kurtulmanın yolunu, nasıl bu tongaya düşmeyeceğinizi ve tabii ki nasıl ve neden bunların başınıza gelme ihtimali olduğuyla beraber nasıl ve neden bunu çözebileceğinizi içeren reçeteleri önünüze sunacağım. Hazırsak başlıyorum. Geçtiğimiz hafta gittim aga, LinkedIn'de şöyle bir post attım. Bu arada LinkedIn'den beni takip edebilirsiniz. Ederseniz iyi olur yani. Çünkü şöyle bir durum var. LinkedIn'de genellikle bu tarz içerikleri zaten paylaşıyorum. Paylaşırken de bu konular üzerine konuşuyoruz. Hani sürekli yapay zeka geldi, kod yazma devri bitti, dükkanı kapatıyoruz, hepimiz işsiz diye gezerken gezen felaket tellalları var ya. Şunu biraz daha yükseltelim. Gartner'ın son raporu onlara tam doksana gol olmuş. Bak, golü yemiş. Olay bir İ K M replacement değil. Yani yazılımcılar gidecek, yerine A I gelecek değil ama evrim ve tamamlayıcı süreci. Yani A I senin işini almaya gelmiyor ama A I kullanabilen iyi yazılımcı işini elinden alabilir diyor rapor. Sana ne kalıyor? Strateji, yaratıcılık, mimari kurma, makinenin çıkardığı işi yorumlama. Yani işin yok olmuyor, level up. Şimdi hemen şuradan birileri çıkıyor. İyi anlatıyorsun da hocam Amazon, Microsoft, Meta, cayır cayır insan kovuyor A I yüzünden, buna ne diyeceksin? E, kovuyorlar ama olayı yanlış okuyorsunuz demişim. Bizim yazılımcı Ahmet'in işini ChatGPT yapıyor, hadi bak Ahmet'i kovalım demiyor. Diyorlar ki bütçeyi ve odayı acilen A I altyapısına ve bunu yönetebilecek yeni nesil yeteneklere kaydırmamız lazım. Bunu bir yerine koyma değil, acımasız bir kaynak transformasyonu. Eski usul çalışmaya devam edenin kendi güncelleme ekipleri küçültüp buralara kaynak aktarıyorlar olarak okumak lazım demişim. Seni yapay zeka işsiz bırakmayacak ama dönüşüp ilerleyebilen A I tool'larını kullanabilen yazılımcı seni diğer aday işsiz bırakacak. Teknolojiyi tehdit olarak gören değil, Super Mario yıldızı gibi güç kaynağı olarak kullanmayı becerenler bu dönemin kazananı olacak. Tamam mı? Hatta böyle de bir şey patlatmış. A I Job Impact Forecast'ı patlatmış, demiş ki işte iki bin yirmi üçten yirmi dörde işte job gaining'de böyle ciddi bir sıkıntı var ama yavaş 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 job loss'tan fazla job gained olacak iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz yılına doğru diye bir rapor açıklamış sevgili Gartner. Şimdi, şimdi bunu açıklamış, Allah razı olsun. Burada önemli bir şey var arkadaşlar. Yazılım artık lineer ve doğrusal olarak hareket etmiyor. Eskiden sen kodu yazardın, sonra compiler giderdi onu derlerdi. Sen de ondan sonra çıktısıyla işini hallederdin, değil mi? Şimdi yapay zeka kodu yazıyor. Kendi yazdığının zafiyetini buluyor, vulnerability'ni, patch'ini yazıyor. Ondan sonra tekrar ayağa kaldırıyor. Bu döngüde insan nerede dediğin zaman sadece niyet belirleyici. Şunu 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 yazmanı istiyorum tadında. E senin tek vasfın o kodu yazmaksa, oturup pıtır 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 Python öğrenip hepsini yazmaksa A I seni loop'tan çıkartıyor zaten. O döngünün dışına atıyor. Çünkü sana ihtiyaç yok. Zaten en büyük sorun, geleceğim birazdan, çok güzel bir mesaj aldım. Onu da paylaşacağım sizle. A I seni döngüden çıkarttığı için junior olarak işe bulmakta bu noktada eğer böyle kalırsan zorlanıyorsun. Ne yapacaksın, ona ona geleceğim. Ama güvenlikçilere de söyleyecek iki çift lafım var. Az önce yayında, geçtiğimiz haftalarda da yayınlarda gördüm. Abi ben işte Nmap yapıyorum, işte ben pentester olacağım, işte ben yazılımcıyım, full stack şey olacağım, backendçi olacağım, frontendçi olacağım, zart olacağım, zurt olacağım. Böyle spesifik şeyler söyleyen insanlar var, tamam mı? Nokta atışı hedef belirlemişler ve bunlarla ilgili. Ki bundan beş sene öncesine kadar bu bakış açısı, bir konuda uzmanlaşmak çok doğru bir yaklaşımdı. Ona geleceğim. Şimdi security'cilere gelince de şöyle bir şey var abi. Kali'nin en son sürümünü gördünüz mü? iki bin yirmi beş son dört, quarter dört çıktısını. Abi herif M C P getirdi içine. Model Context Protokolünü. Mesela şunu yapabiliyorsun abi. Diyorsun ki M C P'ye. Baba diyorsun, sen diyorsun git bana şu target'a security testini yap. Herif önce gidiyor M C P'den command line'dan Nmap'ini çalıştırıyor. Oradan aldığı bilgiden S Q L injection'ı deniyor. Oradan alıyor bilmem neyi deniyor. Oradan alıyor bunu yapıyor. Ve bunun tamamını senin gözünün önünde otomatik olarak yapıyor. E senin initial pen testing capability'n, yani get-go'daki sıfırdaki pen testing capability'n nereye gitti? Çöp oldu. İkisinde de bak, kod yazmada Python'u bilmem neyi, React'i, Rust'ı, Zart'ı, Zurt'u bilen adamdan bahsediyorum. Diğerinde de Nmap taraması yapmayı, işte bir saldırı anatomisini bilmeyi, framework'ü bilmeyi bilen adamdan bahsediyorum. İkisi de aslında yemek yapma konusunda, yani bir şey pişirme, ocakçılık konusunda çok iyiler. Bak ikisi de ocakçı. Hani şeflerin yemek örneğinden gidelim. İkisi de ocakçı. Çok güzel açık ateşçi, öyle diyorlardı değil mi? Öyle patır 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 yemeği pişiriyor. Ama abi hangi et, hangi sebzeyle, hangi karbonhidratla yan yana geldiği zaman çok güzel bir yemek oluşur. İşte bunu Michelin yıldızı seviyesinde nasıl bir araya getirirsin falan. Bu bilgi bu adamlarda yok. İşin güzel yanı A I'da da yok. Şu anda yok. Gelecekte olabilir ama şu an itibariyle iki bin yirmi altı yılı içerisinde öngörülmüyor en azından. Olması tahmin edilmiyor, beklenmiyor. Çünkü kod da çok ahım şahım çok başarılı kod yazabilmeye özellikleri var. Yazamadığı yerler de var. Yani mutlaka bir denetim mekanizması gerekiyor. Buna ayrıca geleceğim. O zaman senin zaten security'ci olarak yapmak istediğin bir şeyi Kali'de yapabilecek her şeyi de bu A I yapabiliyor. E yazılım da konusunda da A I zaten kod yazma konusunda, coderlık konusunda senin ihtiyacın olan, yaptığın, yapabildiğin her şeyi yapabiliyor.
E o zaman sen ne yapacaksın abi? Yazılımcılar için iki tane önemli nokta var. Önüne alacağın ve iki bin yirmi altı roadmap'inde kendine koyman gereken iki tane önemli hedef var sevgili kardeşim. Birincisi syntax'i bırakıp mantığa geçmek. Bence dili bırakıp sistem design, mimari öğrenmek, mikroservisleri öğrenmek, event driven architecture nedir bunu bilmek. A I kod yazar ama karmaşık sistemin neden böyle oluştuğunu anlamaz. Ayrıca syntax'i de biraz bilebilirsin. Şunun için önemli. A I'nin yazdığı kod doğru mu değil mi? Bunu anlamak açısından da çok büyük önem arz ediyor. O yüzden de çok önemli. Yani bunu bilmek faydalı abi. Boş yapmıyoruz yani. O, o yine bil, yazmak zorunda değilsin ama bilmek durumundasın. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Orchestration öğrenmek, A I agentlarını yönetmek, işte M C P server kurmak, ag-, agentic, hani bu ajansal workflow'lar var ya, ajansal akımı hikayeleri. Bunları iyi bilmek, LangGraph falan gibi şeylerden bahsediyorum. Bunları yalayıp yutmak lazım. Değil mi? Aynen. Domain spesifik bilgi var. Hani sadece yazılımcı anlamında demiyorum ama mesela fintech bilmek önemli. Ya da sağlık konusunda uzman olmak önemli. Bunlar kritik şeyler. Bunlar da faydalı şeyler. Bu söylediklerim kesinlikle benim tavsiyem yazılımcı tarafında. Güvenlikçiler konusunda A I security, yani bir işte şu anda mesela prompt injection yapmaya çalışmak falan, bizim bu iki bin beş iki bin altı yıllarında her web sayfasında S Q L injection buluyorduk ya. Ama her web sayfasında, yani o zamanlar böyle güvenlik şeyi yazmak, hani buldum ben bir güvenlik açığı buldum, bunu yayınladım falan filan demek o kadar kolaydı ki. Yani ben şeyi hatırlıyorum. Böyle etrafımda üç beş tane böyle gençten güzel arkadaşlar vardı falan. Abi otomatiğe bağlamıştık biz böyle. Onlar yapıyorlardı. Domaini alıyorlardı abi. Sıradan bütün enumerator'a veriyorlardı. Altında denk gelen bütün domainlerde deniyorlardı böyle. Özellikle mesela WordPress'lerde, C M S'lerde falan, Allah'ım P H P B B'lerde falan nasıl S Q L injection çıkıyor biliyor musunuz? Her on sayfadan yedisinde S Q L injection vardı. Patır patır buluyordun yani. Hani onu kalkıp da adama raporlamaya bile uğra-, uğraşmana gerek yoktu yani. O kadar kolay her yerde vardı ki. Özellikle iki bin beş zamanı falan. İnanılmazdı yani. Çok kolaydı. Şu anki durum o kadar kolay olmasa da yine de ona çok benzetiyorum ben. O dönemlere çok benzetiyorum. O yüzden A I security nedir? L L M security nedir? İşte öğrenme setinin, learning setin secure nasıl hale getirilir? Validation nasıl yapılır? Input validation, output validation nasıl yapılır? Bunları bilmekte fayda var. Security için konuşuyorum. Kod için kod analizi, statik kod analizi, işte tool'lar, dinamik kod analizi. Bak bunları bilmekte fayda var. Çünkü en çok karşılaşacakları güvenlik önlemleri bu vibe coder'ların bilmem nelerin pataküte içeriye bırakacağı key'ler mi'ler. Bunlara karşı uyanık olmak. Bak bunlar çok önemli şeyler. Bu, bu yeni, yeni bir panel, yeni bir bakış açısı, yeni bir vizyon, yeni bir akış. Tamam mı? O yüzden bu tarafa doğru bakmasında fayda var.
E DevSecOps olayı var. Zaten anlatıyorum. Cloud olayını zaten anlatıyorum size. Yani Cloud'un fundamental olarak size zaten bir videoda anlatacağım. Bunda bu arada şu anda yayında olanlar da söylerler, ayrı konu ama bunda üstünde ne düşündüğünüzü de merak ediyorum. Bu Cloud'un aslında sağlamlığı konusunda çok radikal düşüncelerim var. Eskiden olan mainframe'ler vardı ya, merkezcil bir tane bankanın bütün her şeyi tek bir bilgisayar, ana beyin bilgisayar üzerinde dururdu. Bundan otuz sene önce, otuz beş sene, otuz otuz beş sene, yirmi beş otuz sene önce diyeyim en azından. Cloud yavaş yavaş devasa bir mainframe'e dönüşüyor. Dev gibi kocaman bir mainframe'e dönüşüyor. Ondan bahsetmek istiyorum. Ama bunu başka bir zaman anlatacağım size. Başka bir gün konuşuruz bunu. Şuna geleceğim. Kalite tool çalıştırmak security'ci olmak değil artık. O tool'un bulduğu açığı A W S Azure katmanında otomatik engelleyecek altyapıyı kurmak önemli olan. Yani senin artık güvenlik mimarlığına bir yavaştan gitmen gerekiyor. Arkada neler dönüyor, sistem nasıl çalışıyor, nelere dikkat etmen lazım, buna dönmen gerekiyor. Burası çok önemli. Gartner diyor ki baktığın zaman iki bin otuzda işte yazılım projelerinin yüzde sekseni insanlar tarafından yazılmayacak diyor. İnsanlar bunu onaylayacak. Bak, ben bu raporun ilgili metnini okuduğum zaman, yazdığım zaman daha doğrusu şöyle bir şey oldu. Bana LinkedIn'den bir mesaj geldi. Onu da sizle paylaşmak istiyorum ama şey değil ki tabii kişinin adını sanını veremiyorum. O yüzden direkt böyle aldım, kopyaladım. Bunu yazan kişi de yani Almanya Berlin'de yaşayan, konuya da bayağı hakim olan bir arkadaş. Çok da güzel yazmış. Yazılımcıların yapay zeka ve işte iş süreçleri üzerine paylaştığınız gönderinize istinaden yazıyorum. Yazılımcılara gerçekten ihtiyaç var. Ancak olay çok daha farklı bir boyuta doğru gidiyor. Ben kendi firmamda yedi yazılımcı ile çalışıyorum. Kendim ise bu alanda yirmi beş yıllık tecrübeye sahibim. Son bir ay içerisinde yazdığım bir agent ordusu sayesinde firmamda artık aktif olarak kod yazan yazılımcı kalmadı. Şu anda yalnızca code review ve kalite kontrolü yapıyoruz. Edge case'lerde manuel düzeltmeler gerçekleştiriyoruz. Eskiden yedi hafta sürecek bir işi artık yedi günde tamamlayabiliyoruz. Yazılımcılara her zaman ihtiyaç olacak ama herkes yazılımcıları yanlış yönlendiriyor diyor. Bizim iyi prompt yazan, çalışıyorsa mutlu olan yazılımcılara değil, kodu okuyup anlayabilen, modüller arası ilişkileri çözümleyebilen, kısacası yapay zekanın ne yaptığını gerçekten anlayabilen kişilere ihtiyacımız var. Maalesef bu konuda yeni nesil yazılımcılar oldukça zayıf. Bu bir içgörü. Buna bir şey, ben bir şey diyemem. Benim bir tecrübem değil bu. Code review sürecini tamamen yapay zekaya yaptırmanın bir anlamı yoktur, olamaz. Bu süreç mutlaka insan gözetiminde olmalıdır. Zamanınız için teşekkür ederim. Bu da çok güzel bir içgörü. Bu da çok güzel bir açıklama. Bu da başka bir perspektif. Ve ben buna da katıldığım yerler var. Çoğunlukla katıldığım yerler var. Ben her zaman insanın bu oyunun bir parçası olduğunu da konusunda hemfikirim. İlla ki bir düzenleme, illaki bir ilerleme, illaki bir genel bakış açısı içerisinde, bu döngünün içerisinde insanın yer alması gerektiğini düşünenlerdenim. Ama durumun da ciddiyetinin farkında olun. Ayrıca diyeyim ama değil bu. Ayrıca durumun da ciddiyetinin farkında olmanız gerekiyor. Amele kalmanızı istemiyorum beyler. Bayanlar, Trabzon'dan kayanlar. Yarın bir gün bir M C P server, yarın gidin bir tane M C P server kurun. Bir gün başınıza işler gelecek. Yarın yapmak isteyip de yapamadığınız şeyler yüzünden pişmanlık çekmeyin. Bir terminali A I'ya bağlayın. İşte birkaç doküman okuyun. Birkaç proje yapmayı deneyin. A I ile bir şeyler geliştirin. Atıyorum vibe coding ile hiç yapmadığınız bir şey yapın, ne kadar başarılı yaptığını test edin. Oğlum Satya Nadella ya. Microsoft'un C E O'su Satya Nadella sekiz gün önce Hindistan'da bir prezentasyon yapıyor. Bu da hani bu konunun kapanışı ile ilgili size bilgi olsun. Bu adam Microsoft'un C E O'su. Bu adamın mühendislik kavramını bırakalı, ihtiyacı olmayalı herhalde bir beş yüz sene falan olmuştur değil mi? Dünyanın en zengin adamlarından biri değil mi bu adam? Doğru mu? Heh. Bu adam abiler ablalarım oturuyor gelirken Hindistan'a Amerika'dan kendi kişisel bilgisayarında şöyle bir şey, bir, bir uygulama yazıyor. Şaka gibi adam kendi yazıyor. Hatta GitHub'ı da var, yayınlamış durumda uygulamayı. Abi gidiyor GitHub Copilot'ın içerisinde bir de e, Windows üç yüz altmış beş kullanıyor tabii. Hani Cloud'daki Windows makinesi bu. Windows üç yüz altmış beş kullanıyor Cloud'daki makinesiyle. Azure içerisinde. GitHub Copilot'ta GitHub Workspaces'ın içerisinde çalıştırıyor yazdığı kodları. Oto, otomatik olarak yazdırıyor V S Code içerisinde. Hiç e, herhangi bir L L M seçmiyor yazdırırken kodları falan. Agentlarını çalıştırıyor. Görevlerini veriyor. Günün sonunda beğen bir sürü fork'u açıyor agentlar. Beğendiği şeyi tutuyor. Beğenmediğini kaldırıyor bak. Tamamen otomatik kendi kendine yapıyor. Bu adam Microsoft'un C E O'su baba. Bu adamın dertleri bunlar değil. Bu adam bu dertleri bırakalı yüz yıl oldu. Ama adamdaki vizyona bak. Adam diyor ki bana lazım değil bu deyip kenara çekilmiyor baba. Bak ben bu beyinlere hastayım işte. Bu, bu zeka işte abi. Ben böyle şeylere bayılıyorum ya. Adam gelmiş altmış yaşına, bu benim artık benden geçti deyip bırakmıyor abi adam. Adam gidiyor yapıyor bunu. Ondan sonra ne yapmış biliyor musunuz? Copernic'in yeni bir teoremi var ya hani L L M e, şeysi diye. Neydi o? L L M'lerden oluşan konsey yaratmak. Duydunuz mu öyle bir şey? Değişik L L M'leri bir araya getiriyorsunuz. Hepsine bir görev veriyorsunuz. Sen diyorsun ki işte e, kaygılı e, ve finanstan, finansa öncelik veren, senin için gelir kaynakları en önemli olan diyorsun. Opus'a veriyorsun onu. İşte ondan sonra diyorsun ki sen marka değeri, P R, işte sorduğum soruya bu açıdan değerlendiren, E, genel olarak geleceği planlarken vizyoner dokunuş istiyorsun, Gemini'ye veriyorsun o rolü. Ondan sonra sen diyorsun bu board'un işte şeysisin, e, uçanısın, kaçanısın, işte genel beynisin. Ona da işte G P T beş nokta iki, beş nokta bir neyse onu veriyorsun. Böyle her bir L L M'e değişik bir karakter veriyorsun, tamam mı? Bu adamlar senin konseyin oluyor. Kurtlar Vadisi operasyonu başlıyor.
<laughs> Direkt abi olay bu. Kurtlar Vadisi Konseyi gibi, tamam mı? Kurtlar Konseyi gibi orada. Her biri değişik tipte. Mesela diyorsun ki Çakır G P T beş nokta bir. Kılıç Gemini. Tamam mı? Ondan sonra İskender bilmem ne falan diye böyle Kurtlar, Kurtlar Konseyi, tamam mı? Hepsinin bir karakteri var. Başlarında da sen varsın. Senin seçtiğin ana L L M. Abi diyorsun ki ben işi bırakmayı düşünüyorum. Elimde iki tane seçenek var. A, B. A şirketine mi gideyim, B şirketine mi gideyim? A şirketi bunları sunuyor, B şirketi bunları sunuyor. Abi L L M'ler başlıyor konuşmaya taka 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 birbirleriyle. Ondan sonra konuşuyorlar, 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 konuşuyorlar. Analizler, analizler, analizler yapıyor. En tepedeki herif de aralarında en mantıklı olan yol haritasını bunların tavsiyelerinden yola çıkarak çat diye çözüyor. Onu çözümlüyor, sana veriyor. Bu yeni bir şey değil. Bu, bu üç dört ay önce Kopernik verdi bunu. Kopernik miydi adamın adı? Yanlış da söylüyor olabilirim. Düzeltirsiniz. Ee, eleman böyle bir şey yapmanın çok mantıklı olduğunu söylemişti. Hatta ben de yapıyorum. Gemini'ye gittim, dedim ki sen benim danışmanımsın babacan. Ama aynı anda üç farklı personayı canlandır. üç personayı da bütün thought proseslerini bana açık bir şekilde düşünce yapılarını anlat. Ona göre de biz konuşalım deyip bu böyle bir manyak programı yazmış herif. Durduk yere yazmış yani bunu. Sırf why not? Yani o adam da yapıyor. Sen de böyle bir şey yap. Şu var ya, kod yazmayı bildiğini gösteriyor. A I'yi bildiğini gösteriyor. Bilmem neyi bildiğini gösteriyor. Çeşitlendir abi. Portfolyonu çeşitlendireceksin. Eskiden bundan beş yıl önce, son kapanışta sözün özünde şunu söyleyeceğim Cano. Bundan beş yıl önce ben size kalkıp hep ne anlatıyordum? Diyordum ki baba bir konuda, yani her konuda biraz bilginiz olsun ama bir konuda uzmanlaşın falan diyordum ya. Şimdi her konuda bilginiz olma kısmını biraz daha genişletmeniz gerekiyor. Biraz daha generalist, bence bu. Kendi fikrim. Generalistliğe doğru yayılmanız gerekiyor. Diyeceksin ki niye abi? Şundan dolayı. Ben sadece backendçiyim abi. Sadece backend'e bakarım. Devri bitti. Çünkü sen sadece o spesifikasyon içerisinde biriktirebildiğin, akümüle edebileceğin bilgi birikiminin büyük bir çoğunluğunun özellikle hammaliyet kısmını A I ile zaten yapıyorlar. Anladın mı? O yüzden de burada bir ciddi sıkıntı var Cano. Ondan dolayı senin frontend hakkında da bilgi sahibi olman lazım. Hani böyle yüz seviyesi, iki yüz seviyesi, üç yüz, dört yüz, beş yüz yok. dört yüz seviyesi var ya. Senin frontend konusunda en az yüz iki yüz. İşte backendçiysen eğer işte backend'de üç yüze kadar gelmiş olduğunu varsayıyorum. Web application'da yüz iki yüz. İşte mobilde yüz. İşte efendime söyleyeyim framework'lerde yüz, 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 yüz falan gitmen lazım. Yani T tipi adam olup ama T bayağı bir uzun olmalı. Siber güvenlikte ben pentester'ım. Yok abi öyle bir dünya. Ben pentester olacağım öyle yap. Yok abi, sen S O C'u da bileceksin. S O C analisti ne yapar? Bir yüze yüz, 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 iki yüz bileceksin. Gideceksin hemen şey yapacaksın. Microsoft'un S O C'la ilgili bir, bir şeyleri var, eğitimleri var ücretsiz. Hemen onları bir onlarla bir başla. Google'ın Cyber Security ve S O C Analyst eğitimleri var. Yapıştır. Hemen. Onları koyacağım, bir başlayacaksın. İşte atıyorum G R C bileceksin abi. NIST bileceksin. G R C deyince Governance Risk Compliance.
NIST'i bileceksin, tamam mı? Neden bileceksin? Çünkü enterprise şirketler artık NIST'le de uğraşıyorlar yani. I S O'yu bileceksin. Bu auditler güzel şeyler değil. Belki sevmeyeceksin ama bileceksin. En azından bir temel fikrin olacak. G D P R, K V K K bunları bileceksin. Tamam mı? Bunlardan bilgi sahibi olman lazım. T I'nin tepesini iyice genişletmen lazım abi. Başka yolu yok. Ben kırk yedi yaşından sonra oturup A I bilmem ne öğreniyorsam sen de öğreneceksin baba. Hepimiz öğreneceğiz. Bu işi kaçarı yok. Ben eskiden ben şu dönem yavaştan bitiyor. Ben mainframe'in otuz senelik yöneticisiyim. Ben her şeyi biliyorum mainframe ile ilgili diyen dedelerin dönemi bitti. Artık o iş yattı. Öyle takılacaksan işin zor. Onu bir peşinden söyleyeyim. Biraz sert oldu. Biraz çatır kütür anlattım. Kusuruma bakmayın artık canolar. Ama elimden geldiği kadar dümdüz anlattım. Lafı dolandırmadan anlatmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diyeceğim şu ki Satya Nadella olun abi. Gidin yapın bir şeyler. Bunun sonu yok. Mecbur olduğunuz için değil, yapabildiğiniz için yapın. Siber güvenlikte de iki bin yirmi altıda da yazılımda da iki bin yirmi altıda umarım başınıza kötü şeyler gelmez iş konusunda. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım hepimizin istediği yerler, istediği işler karşımıza çıkar. iki bin yirmi altıda da buradayım ben. Anlatmaya devam edeceğim. Yayınlarla, videolarla. Can abiniz burada. Umarım görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hoppa. Abone olmayı unutmayın. Paylaşın, yorum yazın, çanı açın. Yayına gelin, yayına. Hadi abone olun, yayına gelin. Görüşürüz YouTube'cum. Abone olun oğlum.